各位观众，大家好，我是德瑞。Ee, bir saniye lan. Ee, dil ayarları karıştı. Bir saniye geri alayım. <clears throat> Evet. Midas'ın Kulakları Podcast'inde Serhan'la berabersiniz. Şimdi başta yaşadığım o dil ayarları sorunu var ya, işte o çok önemli bir şey. Çünkü bu kimlik sorunu, benlik sorunu, kimlik arayışı, benlik arayışı, bugünkü konumuz bu. Uzak Doğu'da yaşayan Ankaralı bir dostunuz olarak naçizane görüşlerimi, fikirlerimi, gözlemlerimi paylaştığım bu mütevazi e, podcast'e hoş geldiniz. Efendim şimdi bugünkü konu ağır bir konu. E, bu konuda böyle ağırlıklı, böyle çok bir yer, yani böyle eh be, böyle öyle bir şeyler anlatmak lazım ki yani hani ona hazırlık yapmaya gerçekten e, korkum, korkuyorum yani cesaretim yok. Şimdi kimlik, benlik gibi e, kavramlar belki de sosyal bilimlerin alayının e, çalıştığı, yani bu, bu benlik sorunu, kimlik arayışı falan, psikoloji, felsefe, sosyoloji, hatta yani kamu, işte iktisadi idari bilimler, işletme, pazarlama, marketing, yani herhangi bir şekilde sosyal bilimlerin içinde olup da benlik, kimlik gibi kavramlara bir şekilde temas etmeyen yoktur. Şimdi böyle bir konu hakkında atıp tutmak e, gerçekten yürek ister. Bir de şöyle bir şey de var. Yani şimdi bu konu öyle hani bir podcast'in içine de sığılacak bir konu da değil. Yani bunu insanlar bir ömür çalışır e, ve ne kadar bir sonuca oluşur ayrı bir konu. Benim benim o yüzden bugün burada anlatmak istediğim şey çok o kadar öyle bilimsel ve böyle yani konuya genel derinliği ve menzili olan, yani hem deep hem böyle yani depth ve breadth öyle bir şey yapmak değil. Yani hakikaten buna cesaretim yok. Bu haddimi aşacak bir şey. Ama şöyle bir şeye e, ufaktan da olsa bir temas edeceğim. Belki yaştan mı dolayı bilmiyorum. Hani orta yaş krizi dedikleri şey bu mu olsa gerek. Bu aralar böyle ya ben kimim, böyle kimlik arayışı, böyle hayattaki hayatın amacı ne, hayattaki amacım ne, ne yapmalıyım tarzı bu tip sorular hep hayatımda vardı ama bu aralar biraz daha böyle dikkatimi çekiyor. Bir, çevremdeki arkadaşlarla da dediğim gibi çok da gözlemlediğim bir konu. O yüzden bugün biraz bu konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi dediğim gibi yani işin bilimsel böyle hazırlığını yap, yapmadığımı itiraf etmek zorundayım. Yani bu konuda şöyle bir iyi bir derleyip toplayıp da böyle bir konuşma yapıyor değilim. Biraz o yüzden serbest atış yapacağım ama e, Kimlikle ilgili en temel tartışmaların bir tanesi psikolojinin içinde geçer. Gelişim psikolojisinin içinde işte yani büyüme aşamasında insan kendi kendini arayış, işte ergenlik dönemi, sorunsalları vesaire. Bunlar tabii hep önemli konulardır. Gelişim psikolojisi sadece ergenliğe falan bakmaz. Yani birçok hayata yayar. Yani orta yaş bunalımları, işte yaşlılıkla ilgili, ölüm ölümle alakadar, işte toplumsal algı vesaire. Yani bu derin derin konular. Şimdi e, mesele kimlik arayışı yaşla ilgili değil aslında. O, söylemek istediğim o. Yani şimdi lisede, ortaokulda ya büyüyünce ne olacaksın e, sorusu ilk başlarda böyle çocuklara sorulur, hani böyle ne olacağım büyüyünce. Ben mesela çocukken büyüyünce duvar ustası olmak istediğimi söylerdim. Çok iyi hatırlıyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyordu. O böyle harcı koyuyor, üstüne kiremiti koyuyor falan filan. Herhalde o zamanlarda bahçede inşaat falan yapılıyordu. Onu görmüş olsam gerek. Ee, başta böyle komik ve hani ne denir sempatik olan bir şey zamanla sıkıntı verici hale geliyor. Ee, ben mesela çocukluğumdan çok iyi hatırlıyorum. İşte ilkokul, ortaokulda resim yapardım. Fena da değildi yani. Hani yap, resim yarışmalarında falan derecelerim vardı. Ama mesela resimle ilgili bütün hayatım boyunca resim yapacağım ya da resimle ben bir ressamım his, içimde hiç hissetmemiştim. Yani ve bana böyle yani sen ressam mı olacaksın falan dendiği zaman böyle çok net içtenlikle evet ressam olacağım de- dediğimi hatırlamıyorum. Bununla beraber mesela biraz yaş ilerledikten sonra mesela orta, orta bir, orta iki gibi mesela gitar hayatıma girdi. Gitar çalmaya başladım. Bilenler biliyor, babam müzik, müzik, müzikle alakalı bir insandır. Yani gitar eğitimim e, bayağı ciddi sayılabilecek seviyedeydi. Yani babam konuya ilgi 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 alakadar oldu, ilgi gösterdi. İşte hocalar, tanıdıklar zaten e, aile dostlarımız, çevremiz hep müzis, müzisyen insanlar, müzikle alakalı insanlar. E, ama mesela orada da öyle. Yani hani babam mesela çok iyi hatırlıyorum. Lise bire geçeceğim zaman yani konservatuvara hazırlanacak mısın? Yani konservatuvar hazırlığına gireceksek onun hazırlamamız lazım falan dediği noktada böyle içimden evet ya demedim yani diyemedim bir şekilde. Lisedeyken ben hep mühendis olacağımı hayal ediyordum, düşünüyordum. Mühendis de olamadım yani ayrıca da yani biliyorsunuz eğitim fakültesi mezunuyum. Ee, ya velhasıl şunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, kimlik büyürken bir sorunsaldır ve normaldir. Yani burada çok bir anormallik olmadığını kabul etmek lazım. Arayıştır zaten. İnsan kendini arar. Kendini arar ve bulur. Ya da bulmaya çalışır yani bulur, bulamayabilir. Ee, ben bazen hep şunu gıpta ederdim. Yani en başından beri ne yapacağını bilen böyle çocuklar çevremde de vardı. Hala tanıdığım insanlar var böyle. Yani beş yaşında baleye başlayıp bir ömür bale yapan falan. Hani Ama bu acaba gerçekten iyi bir şey mi? Çok emin değilim şu an. Çünkü beş yaşından başlayıp bütün hayatım boyunca bir iş yapıp en sonunda da ulan bu ben benim işim değilmiş demek de var. Daha geçen geçen hafta Andre Agassi'nin otobiyografisini okudum. Çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Eğer okumadıysanız, yani otobiyografi çok okuyan biriyim. Şimdiye kadar okuduğum en güzel otobiyografilerden biriydi diyebilirim. Agassi bence tenisçiliği kadar iyi de bir yazarmış yani. Zaten oraya bağlayacağım. Kitapta anlatıyor. Agassi tenisi seven biri değilmiş. Yani babası psikopat bir tenis antrenörü olması dolayısıyla çok küçük yaştan itibaren onu o kalıba koymuş. Ve müthiş de bir tenisçi yetiştirmiş. Doğru. Yani büyük ihtimalle çok da başarılı bir tenis hocasıymış babası ama yani Agassi net bir şekilde tenisi sevmediğini söylüyor. Ve bu adam Andre Agassi yani. Vallahi yani şimdi bu, bu mesela daha acı değil mi? Yani kimlik arayışında böyle ne yapacağımı bilmiyorum, hayatımın amacı ne, hayatımın anlamı ne falan gibi böyle ağlayan, sızlayan insanları gördüğüm zaman lan esas acı olan o değil. Esas acı olan bütün hayatını bir yerde hani ziyan etmek daha kötü değil mi yani yanlış bir şeyde. Arayış içinde olmak kötü bir şey değildir velhasıl. Ee, hani gençken arayışta olmak normaldir dedik ama hani yaşlıyken arayışta olmak doğru bir şey değildir anlamında söylemiyorum bunu. Yani şu an otuzlu kırklı yaşlarında, hatta ellili altmışlı yaşlarında yeni şeyler deneyen biri iseniz ya da öyle birini tanıyorsanız bence o insanı teşvik edin. Yani orada bir yanlışlık olduğunu düşünmüyorum. E, orta yaş krizi denen şeyin tam olarak ne olduğunu da yani hani tanımlamak gerek. E, gene gelişim psikolojisinin içinde onun tanımı farklı. E, ama şu, şu önemli bir şey. Yani e, ben kimim? Hayattaki amacım ne? Vesaire falan gibi e, düşünceler bazen çok gereksiz sorgulamadan dolayı yanlış e, sonuçlara da ulaştırabiliyor. Yani çok fazla e, o tip sorgulamaların içinde de çok fazla girmemek gerekiyor. Daha önce değindiğim bir şeydir bu. Ben deneme yanılma yapmaktan çekinmemek, e, kaçınmamak gerektiğini düşünüyorum. E, mesela yani birisi bana sorsa ya abi ben hayatta neye karşı tutkuyla bağlıyım bilmiyorum diye bir soru soracak olsa benim ona tavsiyem iki, iki şey olacaktır büyük ihtimalle. Bir, çocukken neyi seviyordun? Yani hiçbir şey, her şey oyunken ne oynuyordun? Bak bu çok güzel bir sorudur. Yani her şey oyundu çünkü çocukluğumuzda. Sen hangi oyunu oynamayı tercih ediyordun? E şimdi otuz yaşında evli barklı adam, çoluk çocuk yetiştiriyorsun bilmem ne. Şimdi orada başka baskıların altında, başka e, süreçlerin altında kararlar vermek daha kolay olmuyor. Ama çocukken tümüyle ruhunu dinliyorsun. Yani içinden geliyor. Dolayısıyla birinci soru bu olacaktır. Çocukluğunda neyi seviyordun? Ona bir iyi bakmak lazım. O biraz senin kim olduğunu tanımlayan iyi bir e, tüyo olabilir. İkinci soracağım şey de şu olur.
Dene abi. Dene yani. Bunu hep söylüyorum. Eğer gitarsa gitar çal. Bakalım gerçekten seviyor musun? Sevmiyorsan da, bu daha önceki programlarda konuştuğumuz bir konu. Kapat yani o defteri. Abi demek gitar benim işim değilmiş de ve kemanı dene. Yani illa müzikten bambaşka bir diyara da atlamak zorunda değilsin. Başka enstrümanları dene. Eğer e, alan değiştirmek istiyorsan o da okey. Yani resim yap. E, natürmort dene ya da karikatür dene. Ben e, üniversiteye girdiğim ilk sene mesela hafif hafif böyle çiziklerdim, hani karikatür tarzı şeyler. O zamanlar Leman okurduk vesaire falan. Hani bunları denemekte yanlış yok. E bunların içinden birisi senin kalben hissettiğin, ruhen hissettiğin bir şeyse e oradan devam et. Yani çok zor değil aslında bunu bulmak. E, velhasıl yani benlik arayışı, kimlik arayışı. E şimdi benlik denilen konunun içinde çok konuşulabilecek şey var. Yani gerçekten çok derya deniz bir konu. E, o yüzden bunu yani çok da sündürmek istemiyorum. Çünkü istediğiniz tarafa sündürülebilir. Yani birçok birçok sündürülebilecek e, tarafı var bu işin. Ama bugün çok fazla uzatmayacağım. E, sadece şöyle bir soruyla veda edeceğim. E, ve veda ediyorum. Yani bugün çok fazla gevezelik yapmayacağım. E, kimlik arayışı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani gerçekten merak ediyorum. E, çünkü kendi arkadaş çevrem içindeki insanlar artık orta yaş ve orta yaşı geçen insanlar. Şimdi dolayısıyla bu tip insanlar için bu arayış büyük ölçüde bitmiş olması tahmin edilir diyelim. Hadi en azından hani genel varsayım olarak bu arayışın artık içinde olmadığını varsayabiliriz. O yüzden ne düşünüyorsunuz? Gözleminiz nedir? Çok e, merak ediyorum. Bana Facebook'tan vesaire e, ortamlardan ulaşabilirsiniz. E, teşekkür ediyorum şimdiden. Şaka maka derken podcast'te iki aydır beraberiz. Ben keyif alıyorum. Umarım siz de benim keyif aldığım kadar keyif alıyorsunuzdur. Ee, bildiğiniz üzere Midas'ın Kulakları Podcast'i benim konuşa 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 gevezelikle insanların kulaklarını eşek kulağına çevirdiğim bir podcast. Ee, bununla beraber iyi mi kötü mü bilmiyorum. Şöyle bir haberim var. Ufak bir e, podcast'te e, tarz değişikliğine, tarz değişikliği demek istemiyorum ama yani bir, bir çeşit e, bir güncelleme e, geçirecek podcast. Geçiriyor. Geçirmekte nasıl ne diyeyim bilemiyorum. Bunu tam açıklayamadım. Uzun lafın kısası gene gevezelik yapmayayım derken gene gevezelik yaptım. O da şu.
E, bundan sonra daha sık ama daha kısa bölümlerle bir öyle bir deneme yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Yani gün aşırı, iki güne bir gibi ama daha kısa ve daha böyle e, biraz daha interaktif. Çünkü hafta araya bir hafta girmeden belki soru cevap gibi bir şeyler böyle hani bilmiyorum. Biraz daha e, nasıl denir? Yoğunluğu fazla, frekansı fazla olan, e, frekansı yüksek olan bir e, tarza doğru geçmeye, geçmeye çalışıyorum. Geçeceğim. Bir de cümle kurabilsem iyi olurdu tabii. Buna ek olarak e, bir yeni ve iyi bir haber de şu. Podcast'te bir ev e, açmayı düşünüyorum. E, Bir blog olabilir, bir web sayfası olabilir. Podcast bölümlerini iTunes'dan, Google'dan vesaire ortamlardan e, subscribe etmek, abone olmak mümkün. E, Ama gene de hani her şeyi böyle kendi sayfasında bir yerde toplayıp belki mümkün olursa, fırsatım olursa belki teksti yani bir yazılı formata döndürecek şekilde bir şey yapmak düşüncesindeyim. Ee, onu da haberdar ederim olursa zaten paylaşırım sayfasını ama gerçekten öyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, bununla beraber şöyle bir şey daha var. Ee, şimdi ben bu podcast'i tümüyle kişisel keyif için yapıyorum ama bununla beraber e, iş, an, iş amaçlı olarak da başladığım bir iki podcast daha var. Bunların henüz linklerini paylaşmadım. Bunlar biraz daha teknolojik ve hani nasıl denir profesyonel konularda olan iki podcast. Bir tanesi Çince. O yüzden siz çok haberiniz olmadı. Çünkü onu farklı bir ortamda devam ettiriyorum. Bir diğeri İngilizce. Onu da biraz yani birkaç bölüm biriktikten sonra e, duyurusunu yapacağım. Orada çünkü bu demin bahsettiğim e, formatı takip ediyorum. Yani günlük e, haber bazında takip ediyorum. Yani belli bir plan program e, nasıl denir? Editorial calendar diyorlar. Yani bir böyle bir takvimi olan bir şekilde gidiyor o program. E, orada daha fazla e, geri bildirim aldığımı fark ettiğim için bu bu tarafta Midas'ın kulaklarında da böyle bir değişikliğe gidiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. E, bu hafta böyle oldu. E, dediğim gibi bundan sonra haftada bir değil, dediğim gibi belki gün aşırı görüşeceğiz. E, desteğiniz, ilginiz, e, olumlu olumsuz eleştirileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Lütfen onları benimle bol bol paylaşın. E, hepinizi çok öpüyorum. Çok sevgiler ve saygılar. Midas'ın Kulakları Podcast'inde Serhan'la beraberdiniz. Bir dahaki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.